Bu oyunda çıkabildiğimiz kadar çıkacağız. Şimdi kornerden başladık. Bu arada interneti kapatayım ya. Kapattım interneti. Şut. Patladı. Oh. Hadi alırsın oradan. Aldı. Ya buradan kafa niye açıyorsun ya? Al işte. Kafa mı atılır? Şu sesi de kız. Mbappe ver. Şimdi Mbappe buradan verir. Mbappe. Senin yapacağın işin. Buradan bir şey yapma. Geç geç. Heh. Şöyle ver. Oh, gol bu. Süper bir gol attık arkadaşlar. Lan reklam çıkmış. Kapatmayı unuttum. Neyse. Ya ne yapıyorsunuz ya? Daha video çekiyorum.
Kapat.
Bir dakikalık video mu olur? Hayır tabii ki de.
Hayır hayır, reklam.
Kapattım. Ses çıkarmayın. Lan! Ha, video durmadı. Koyayım şuraya. Aha. Ya şut niye çekemiyoruz? Sessiz olun. Annenize söylerim. Neyse. Sandık odasına gittik. Şimdi buradan bok çıkacak inşallah. Tekte. Oha. Neyse şunları da açayım. Şimdi kaçıncı olmuşuz? 640. Böyle gidersek birinci olduğum videosu da çekebilirim. Yaşasın. Neyse. Şimdi bir tane pas attım. Onu da attım. Bu arada arkadaşlar, cumartesi pazar öğlen çekerim videoyu. Çünkü pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma okul var. Okula gidiyorum. O yüzden öğlen çekemiyorum. Çünkü öğlende okulda oluyoruz. Öğlende değil, öğlenden önce okulda oluyoruz. Dördüncü zil çalıyor. Sonra teneffüse çıkıyoruz. Yemek yememiz lazım zaten. Öyle. Neyse biz devam edelim. Uf uf, nasıl bir goldü bu? Gol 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 gol. Mbappe'nin hareketi. Bu nasıl bir Mbappe hareketi hiç bilmiyorum. Herhalde bu videoda mı birinci olacağız ya? İnşallah bu videoda olmayız. Başka videoda çekerim. Yarın falan çekerim yani. Neyse.
Devam et. Kaçıncıyız? 470. Hemen ilerlemesin ya. Ne hemen ilerliyor? Hemen ilerle dediğimde yavaş ilerliyor. Hemen ilerleme dediğimde hemen ilerliyor. Bu ne ya? Yavaş git. Yavaş. Hadi bakalım yavaş mı gidecek? Ya ah tamam yavaş gitti bu sefer, iyi oldu bu. Şimdi at buna pası. Orada kim var? Birisi mi var sanki? Şut. Oh nasıl bir şuttu bu? Çok kötü bir şuttu. Neyse. 1100 altınım var. Bununla futbolcu alabiliyor muyum? Ya ne yapıyorum ya? Lan git. Heh. Parayla bir şey alabiliyoruz mu? Yok. Para ne işe yarıyor ki? Lan bir git. Bu ne? Heh, git. Tamam gitti sonunda. Şöyle pas. Pas. Şut. Oha. Oradan nasıl attın? Neyse. Boş ver. Ne yapacağız ki oradan attığımızı? Yavaş ilerle. Ya ne hızlı ilerliyor. Mbappe. Oradan sana şut çektirmem, haberin olsun. Sana şut çektiririm. Süper bir gol attık arkadaşlar. Herhalde bu videoda 20'ye kadar çıkacağım. Ya tövbe tövbe. Neyse. 20'ye kadar çıkmam ya. Hemen sonra şey olur. Annene söyleyeceğim seni artık, yeter. Ses çıkarmayın lan. Neyse devam et. Ya hadi yavaş ilerle. Ya 244. daha olduk ya. Lan susun, annenize söyleyeceğim. Tamam. Gol. Başlık bir gol arkadaşlar. Havva sus. 206. Şimdi hadi pas doğru düzgün. Sana be. Ben de buna pas atarım. Şut çektiririm bunu orada. Ya. Sana da buradan bir tane Ankara şutu çektireyim. Şöyle. O nasıl bir Ankara şutu? Heh, buradan sen şut vur. Oh, kaleci nerede?
Yavaş git. Yüzlere gelme şu an. Gelme yüzlere gelme. 187. Arkadaşlar biz bu videoda olalım. Tamam. Bu videoda olalım. Tamam. İkinci şeyde video öyle çekerim çünkü. Bu ne ya? Neyin de gitti. Neyse. Hadi hadi hadi. Birinci olalım hadi. Şimdi pasını ver. Burada 90 asabilir mi bu? Yok asmaz. Şimdi ona pas ver. Bu kafa şutu gol. Başlık. Ne bu? Pastel boya, o ilk pastel. Kaçıncıyız? Hadi birinci oldu direkt. 112. Şimdi Mbappe'ye pas. Mbappe sen oradan kafa atarsın. Koş, koş Mbappe. Mbappe oradan alırsın topu da. Allah'ım. Oha! Hadi. Ne? Hadi, hadi, hadi. Mükemmel. Uf, gol. Başarı. 99. Son iki maç mı kaldı? Kaç maç kaldı? Son 3 maç kaldı herhalde arkadaşlar. Neyse. 93. müyüz? Ne yavaş ilerledi bu? İyi ki de yavaş ilerlersin. İnşallah yavaş ilerler arkadaşlar. Neyse pasını at şunlara. At, atsana şunlara. Aferin attım. Oh, oh, oy, süper. Kaçıncı olacağım? Hayır, hayır.
İnsanların beni rehberlerine nasıl kaydettiğine GetContact uygulamasından bir bakalım.
Ya, reklam izliyorum yanlışlıkla. Ya ben ne yapıyorum ya?
Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü beni nasıl kaydettiklerini inanılmaz merak ediyorum.
Tuta niye basıyorum?
Umarım kötü bir şey yoktur.
Ya get your touch ne?
Makarna canavarı mı? Doğru aslında. Makarnayı gerçekten çok severim.
Get your touched.
Bunu kaydeden kesin beni iyi tanıyor. Peki ya sakın açma.
Neyse. Hadi bit, bit, bit.
Kim kaydetti beni böyle ya?
Video çekeceğim.
Sen kimsin de benim telefonlarımı açmazsın?
Bit, bit, bit.
Sıradaki hedef mi? Kim böyle bir şey yazar ki? Ajanlar mı peşimde? Ne alaka?
Hadi ya.
Çok saçma. Siz de insanların rehberlerine nasıl kayıtlı olduğunu görmek için hemen GetContact'ı indirebilirsiniz.
Reklam 100 dakikamızı aldı. Hadi. Ne çok yok ki sanki onun içinden ya. Aa, tamam yavaş ilerliyor arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bunda 20'ye kadar çıkayım ben ya. 20'ye kadar çıkayım.
Ya da 20 değil de bir 19'a çıkayım arkadaşlar. La hadi. La. Ah ah. Ya önümdeki adamı görmüyor mu ben? 90'a bas buradan. Allah Allah. İlla buna vereceğim. Şimdi Mbappe'ye vermem lazım. Benim kafa şutu atacak. Allah. Arkadaşlar bu ne? Hadi be. Tövbe tövbe, önümdeki kişiyi görmüyorum daha. Ne kadar küçüksünüz siz de. Baksanıza çok küçük adamlar var. Mbappe bile küçük görünüyor. Neyse. 19'a çıkayım ya. 20'yi abartmayayım. 20 mi olsun? 19 yapmışken 20 yapalım arkadaşlar ya. Zaten yavaş ilerliyor o şey. Hızlı ilerleseydi şu ana kadar zaten birinci olmuştuk. Ya başkasına sokacağım. Mbappe'ye atamıyorsam bunu atarım ben de. Buradan Mbappe'ye ver. Mbappe koş ya da birisi koşsun oraya. Oh nasıl bir çalım attı Mbappe. Oh oh gol. Mbappe hareketi. Başarı. 75.yiz. Değil mi abi? Buradan dur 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 dur. Bir 90 asar mı? Ya 90 niye asmıyor bu? Ya nereye atıyorum ben? Cik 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 ölsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş geldi. Neyse aç şunu. En kötü ödüller çıktı. Hadi be hızlı olalım. Video çok uzayacak.
Bunun kilidini açacağım sonra bitti arkadaşlar. 20'ye kadar şu an çıkamam. Video uzadı. Ya da tamam lan. 20'ye kadar çıkayım. Zaten kolay maçlar şu an. 65. 6 kere kazanırsak ne olacak? Bir dahaki maçta yaparız. Kaleci nereye geliyor ki? 63.yüz. Şimdi buradan kafa golü atacaklar ama kafa golü attırmadım Mbappe'ye. Neyse. 1850 altınımız var. Neyse Mbappe'ye pas at buradan. Oh geç geç geç. Hadi bunlar bir tane şut. Kaleci nerede? Ah yok, kaleci çok iyi bir şut kurtardı. O ceza sahasına girme ya. Oradan bir şut çekerdim bari.
Hadi. Tabii nerede kaldı?
54. Ya kulağım şişti, yapmayın.
Tamam tamam ben.
İmkansız. Hadi be hızlı çıkalım şu 20'ye.
Gel şöyle yanlara dur dur bir dakika.
Hadi şu 20'ye hızlı. Aha! Arkadaşlar bir maç kazanmamız lazım ya. Yanlışlıkla girdim oyuna.
Prim
Ne ara 20'ye çıktık arkadaşlar.
Hadi.
Neyse.
Benim kusacağım ha.
Hava sus. Video zaten az kaldı.
Hadi. Evet.
Oh, oh, oh. Hadi buradan gol atarsın. Hadi. Oh.
Bak.
Nasıl bir gol attık? İyi bir gol attık arkadaşlar. Neyse. 52.yiz.
Düşer.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şey yapıyorum.
Bay bay.